Bakın ben bir kardiyoloji profesörüyüm. Bir kere kolesterol ilacı yazmamışımdır. Bitti. Ve tabii ki çok e, hücumlar geliyor. İşte nasıl vebal çekecek de yok bilmem ne de yok kolesterol damarı tıkar da. Kolesterol damarı tıkamaz. Kolesterol yüksekliği damarı tıkamaz. Onu ben size söyleyeyim gayet basit bir şekilde. Vücudumuzda o kadar çok damar var ki. Yüksek kolesterol niye hepsini tıkamıyor da yalnız kalp damarını sıkıyor? Onun için korkmayın, korkmayın. Yüksek kolesterol hiçbir zararı yok. Onu bir daha söyleyeyim. Yüksek kolesterolü olan hanımlar daha uzun yaşıyor ve daha mutlu yaşıyor. Çünkü beynin yüzde sekseni altmışı kolesterol. Sinir sisteminin, bütün sinir sisteminin, ellerimiz böyle Parkinson, Parkinson oluyor ya, kolesterol eksikliğinde.
Kolesterol.
Yağsızlıktan.
Parkinson'un da nedeni.
E tabii ki. Bir sürü nedeni var da en önemli kolesterol eksikliğinden.
Bir nedenidir.
Tabii ki. Check-up bir kandırmacadır. Check-up niçin yapılıyor?
Bir şey bulmak için.
Hasta olan kişileri de hasta etmek için. İlaç firmasının sahibinin sözü. Yani C E O'sunun lafı.
Ya ay hocam o çok fena.
E işte o check-up onun için yapılıyor.
Çok fena bir şey.
Ama siz bedava diye gidiyorsunuz. İşte sigortanız var. Önce sigorta yapıyorsunuz. Ama sigortamı kaçırmayayım diye gidiyorsunuz. Ee, işte senin e, memende şöyle bir leke görüldü deyip sizi oltaya getiriyorlar. Veya prostatında bilmem ne görüldü diye. Eğer siz sağlıklıysanız, hiçbir şikayetiniz yoksa, rahat uyuyorsanız, rahat yürüyorsanız niye check-up'a ihtiyacınız var ki? Erken teşhis, erken teşhis. Şimdi efendim erken teşhis, erken teşhis tamamen büyük bir yalan. Erken teşhis, diyelim ki mamografi yapılıyor. Mamografide bir şey gördüğü zaman zaten çok geç kalınmış. Temelde hücreleri bozmayın diyorum ben. Biz onun için konuşuyoruz. D N A'nızı bozulmadığı zaman, bozulan D N A da düzelir mi? Düzelir. Laf dinlerseniz, Karatay sözü dinlerseniz düzeliyor.
O da düzelir.
Ama vakit alıyor. Sabredeceğiz. Düzeliyor. Diyor mesela şeker hastalığı ailede var. Geliyorlar. Benim işte babamda da vardı, amcamda da vardı. Şeker hastalığı yüzden fazla hastam düzeldi. Bütün ilaçlarını bıraktılar. Laf dinleyerek, uygulayarak, inanarak. Tiroid hastaları, Hashimoto, Hashimoto, Hashimoto. Hepsinin sebebi yanlış beslenme ve yanlış ve de deterjanlar.